Durumu eşitleyecek gole çok yaklaştı ama olmadı.
Uygun bir pozisyonda ama bu seferlik atamadı.
Paris Saint-Germain rakip kale şimdi topu hızlı ileri taşıyor. Ve top ağlarda! Paris Saint-Germain beraberlik golünü buluyor.
Goal for Paris Saint-Germain. Number eleven.
Şimdi durum üç üç. Takım arkadaşına doğru gönderdiği pas çok az farkla dışarı çıkıyor. Taç. Müdahale yaparak topu dışarı gönderdi. Taç. Jude Bellingham. Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Müdahalesini yaptı ve topu kaptı. Jude Bellingham şutunu çekebilecek mi? Ve hakemden faul kararı geldi. Tehlikeli bir frikik fırsatı. Paris Saint-Germain kornerden eşitliği bozmaya çalışacak. Ve bu top direkten dönüyor. Hala şansları var. En doğru anda araya girdi.
Paris Saint-Germain tribünleri son dakikalarda galibiyet golü için hep bir ağızdan tezahürat yapıyor. Bakalım oyuncular buna karşılık verebilecek mi?
Maçın normal süresinin bitimine beş dakika kaldı. Durum berabere. İyi pozisyon aldı ve topu uzaklaştırdı. Taç isabetli değil. Şimdi top karşı takımda. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top üstüne çarpıyor.
The referee has indicated there will be a minimum of four minutes of added time.
Topu karşılıyor. Son. Paris Saint-Germain hücuma çıkıyor ve son vurabilir. Ve top ağlara gidiyor. Maçın son anlarında öne geçiyorlar. Müthiş bir sevinç var.
Ve bu gol yeniden ekranda.
Goal for Paris Saint-Germain.
İlk
Ve hakem maçın son